Arkadaşlar merhaba. Bugün size yeni bir video çekimiyle karşınızdayız. Bugün size muhasebe paket programında muhasebe kaydı nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Vergi usul kanununa göre defter tutma sorumluluğu yönünden birinci sınıf tacirlerin muhasebe kayıtlarıyla ilgili işlemler mali müşavir paketi muhasebe modülünde yapılır. Paket programının ortak giriş sayfasında mali müşavir paketine tıklanarak pakete giriş sağlanır arkadaşlar. Web tabanlı merkez muhasebe sistemi ile ilgili bir burada muhasebe paket programını arkadaşlar bu ekranda görüyorsunuz. Bu şekilde geliyor ve tabii ki burada işaretlemiş olan gördüğünüz gibi mali müşavir paketini tıklayacağız. Şimdi normalde şu şekilde arkadaşlar bu ekranda gördüğünüz gibi biz şu anda Luca Muhasebe Paket Programını kullanıyoruz. Luca Muhasebe Paket Programı da ekranda gördüğünüz bu şekilde. Daha sonra şu ekrana geçiyoruz. Tabii ki nereden? Tabii ki o Luca Mali Müşavir paketini tıkladıktan sonra arkadaşlar bu ekrana geliyoruz. Buradan da Luca Mali Müşavir paketi solda ortadakini tıklıyoruz ve bu ekrana geliyoruz. Geldiğimiz bu ekranda arkadaşlar burada gördüğünüz işlem modüle dikkat edin ya da bir de şirketlerinize dikkat edin. Bu öncelikle kendi şirketinizin şu sağ en üst köşede çalışacağınız şirketi adını ve hangi dönemde çalışacağınızla ilgili arkadaşlar burada dönemi seçmekte dikkat edin. Seçili olan dönem daha önce çalışmış olduğunuz başka bir dönem olabilir. Bu yüzden yani şu anda çalışmak istediğiniz öncelikle şirketi buradan seçmeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar buradan da döneminizi seçmeniz gerekiyor. Bunlar öncelikle buna dikkat edin. Bunu dikkat ettikten sonra arkadaşlar şimdi muhasebe modülüne geliyoruz arkadaş. Bakıyoruz muhasebe modülü var mı? Personel modülü, muhasebe modülü, personel modülü, denetim analiz, müşteri, kişisel ve yönetici. Tabii ki bu programı kullanan kişiler bunu admin'in sayfası olduğunu, penceresi olduğunu zaten biliyorlardır. Ve burada muhasebe modülünden arkadaşlar ne yapıyoruz? Muhasebe modülünden hesap planı işlemleri ve hesap planı listesine geliyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi hesap planı listesine arkadaşlar geldiğimiz zaman buraya dikkat edin. Şu ekranda hesap kodu, hesap adı, tipi diyor, borç, alacak, borç bakiyesi, alacak bakiyesi, borç alacak ve birim kısmında. Buraya dikkat etmeniz gereken şey şu. Ekranda arkadaşlar gördüğünüz hesap adları, pardon, hesap kodları en solda arkadaşlar. Hesap adı arkadaşlar burada. Ana mesela tipi diyor ana hesap ama bakın buradaki bir tanesine alt hesap demiş. Tek bir tanesine alt hesap diyor. Bununla birlikte arkadaşlar bunlara dikkat edin. Burada gördüğünüz gibi tabii 100'den 200'e kadar olan dönen varlıklar ana hesapları var. Siz ihtiyacınız kadar burada ne yapabiliyorsunuz? Alt hesaplar açabiliyorsunuz. Mali müşavir paketinde giriş yapıldığında arkadaşlar gelen ekranda muhasebe modülü kullanarak birinci sınıf tacirlerin tek düzen hesap planına uygun olarak işletmenin ihtiyacına göre ara ve alt hesaplar oluşturulabilir. Fiş işlemleri kaydedilebilir, mali tablolar oluşturulabilir, devir işlemleri ve defter dökümleri işlemleri gerçekleştirebilir.
Arkadaşlar tekrar edecek olursak birinci sınıf tacirlerin tek düzen hesap planına uygun olarak işletmenin ihtiyacına göre ara ve alt hesaplar oluşturabiliyor. Evet, yani tek düzen hesap planına uygun olarak işletmenin ihtiyacına göre ara ve alt hesaplar oluşturulabiliyor. Fiş işlemleri kaydedilebiliyor, mali tablolar oluşturulabiliyor, devir işlemleri ve defter dökümleri işlemleri gerçekleştirilebiliyor. Arkadaşlar bu öğrenme biriminde yönetici modülünde müşteri girişi yapılan örnek bir burada şey varmış, MTLA yani Meslek Ticaret Anadolu Lisesi Beyaz Eşya İşletmesi'nin 2020 dönemindeki işlemleri yapılacaktır demiş. Mali müşavir paketine girildiğinde ekranı sağ üst köşesine yer alan liste kutusundan daha önce sisteme kaydedilmiş olan işletmeden çalışılacak işletme ve dönemi seçilir ve tamam butonu tıklanır. Bunu size anlattım zaten. Seçili müşteri ve dönem bilgileri ekran ortasında görülür arkadaşlar. Bu kısım bak gördüğünüz bu sağ kısmı şuradan bahsediyoruz. Şirkete giriş yaptığınızda mali müşavir paketinde bu şu en üst sağ köşedeki çalışacağınız arkadaşlar şirket ve altında da arkadaşlar dönemine çok dikkat edin. Bunları gördükten sonra eğer yoksa bile siz buradan seçiyorsunuz ve bunu bulduktan sonra tamam diyorsunuz. Tamam dedikten sonra arkadaşlar bir de şu kısma dikkat edin. Şu an MTLA, MTAL Beyaz Eşya İşletmesi şirketinin şu döneminde çalışıyorsunuz şeklinde arkadaşlar ne yapacak? Böyle bir uyarı gelecek. Bunlara lütfen dikkat edelim ve buna göre de ne yapalım? Ona göre şirkette istediğimiz şirket ve dönemse tabii ki çalışmamızı burada ne yapabiliriz? Devam edebiliriz. Peki arkadaşlar bunu anlattıktan sonra muhasebe fişlerine kayıt nasıl yapabiliriz? Mali müşavir paketinin muhasebe modülünde mali nitelikteki işlemler muhasebe fişleri aracıyla sisteme kaydedilir. Yani mali nitelikteki parasal demek istiyor arkadaşlar. Parasal işlemler muhasebe fişleri aracıyla arkadaşlar sisteme kaydedilir. Kayıt işlemi gerçekleştikten sonra defter dökümleri ve mali tablolara ait raporlar alınabilir. Yani de biz bu fişleri işledikten sonra en son olarak da bunlarla ilgili olarak mali tablolar ve mali tablolara ait raporlar alabiliyoruz. Mali işlemlerin sisteme kaydedilmesi için mali müşavir paketinin muhasebe modülünde hesap planı oluşturulması gerekiyor. Arkadaşlar bu çok önemli. Mali işlemlerin sisteme kaydedilebilmesi için mali müşavir paketinin muhasebe modülünde mutlaka hesap planı oluşturulması gerekiyor. Hesap planı aslında kastettiği ana hesaplar zaten orada. Bizim alt hesapları ihtiyacımıza göre, işletmenin faaliyetine göre, iş hacmine göre ne yapmamız gerekiyor? Hesap planı oluşturmamız gerekiyor. Arkadaşlar peki muhasebe programında hesap planı. Birinci sınıf tacirler mali nitelikteki işlemlerini muhasebe fişleri aracıyla sisteme kaydederler. Kayıt işlemi yapılırken muhasebe sistemi uygulama genel tebliğinde yer alan tek düzen hesap planındaki planındaki hesaplardan faydalanılır arkadaşlar. Mali müşavir paketinin muhasebe modülünü kullanacak işletmeler için müşteri girişi yapılırken dönem ekranında birinci sınıf genel muhasebe seçimi yapılmış olması gerekiyor. Arkadaşlar burası çok önemli. Şu dönem kısmında bu sol tarafta arkadaşlar bakın birinci sınıf yani genel muhasebe diyor. Birinci sınıf burada onun tik atılmış olması lazım. Yoksa tek düzen hesap planını zaten gelmeyecek bir muhasebe modülü de arkadaşlar buraya gelmeyecek. Eğer zaten birinci sınıf tacir değilse bu arkadaşlar ikinci sınıf tacirdir ve ikinci sınıf tacirler işletme defteri arkadaşlar muhasebe modülü olmuyor. İşletme defteri modülü burada oluyor. Buna çok dikkat edelim ve devam edelim o zaman. Bu seçim yapıldığında sistem otomatik olarak tek düzen hesap planına göre uygun muhasebe hesap planı oluşturur. Hesap planı listesine ulaşmak için peki neler yapıyoruz arkadaşlar? Önce muhasebe modülünü tıklıyoruz. Daha sonra hesap planı işlemleri ve hesap planı listesi diyoruz. Bakın burada zaten biraz önce onu size ben gösterdim. Önce arkadaşlar geliyoruz. Bak şu muhasebe modülü solda gördüğünüz gibi. Sonra hesap planı işlemleri diyoruz. Hemen yanında hesap plan listesi diyoruz. Ve buraya ulaşıyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar tabii ihtiyaçlarınıza göre ne yapabiliyorsunuz? Burada ara ve alt hesaplar oluşturabiliyorsunuz. Mesela ben bir tane oluşturdum. Diyelim ki kasa ile ilgili burada bir alt hesap, merkez kasa oluşturmak istiyorsam arkadaşlar. Burada ne yapmışım? Kasa ve altına bakın 100.01 merkez kasa diye bir alt hesap oluşturmuşum. Burada görülüyor zaten. Şimdi tekrar buradan devam edecek olursak ne diyor burada bize? Hesap plan listesi ekranında dönen varlıklar hesap sınıfı listelenir. Bu aşamada ekrana gelen listede hesap sınıfı, hesap grupları ve defteri kebir hesapları görünüyor arkadaşlar. İşletmeler ihtiyaçlarına göre defteri kebir hesapları altına ara ve alt hesaplar açabilirler. Ekranın sağ üst köşesinde yer alan liste kutusundan hesap sınıfları seçilerek listeleme yapabiliyoruz. Şimdi tekrar buradaki bizim kullandığımız programa gelecek olursak arkadaşlar burada ne diyor? İsterseniz bu sağ taraftaki şu sayfayı ne yapabiliriz? Kapatıp bunu daha büyütebiliriz. Yani Ctrl B tuşuna basarak arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ekranı ne yapabiliriz? Daha büyüterek daha kullanışlı hale getirebiliriz kendi isteğimize göre. Eğer tekrar geriye dönmek istersek arkadaşlar Ctrl B'ye, Ctrl ve B'ye basarak ne yapabiliyoruz? Şuradan evet Ctrl B'ye basarak arkadaşlar tekrar buradan geri ne yapabiliyoruz? Şu yan taraftaki kısmı, yani daha çok şunu söyleyebiliriz. Yan Ctrl artı B tuşuna basarak yan menü ve üst barı kaldırarak daha geniş çalışma alanı oluşturabilir. Tekrar onu bir daha gösterelim olmazsa. Şunu söylüyor. Şu üstteki bar dedi, şu üst kısımlar arkadaşlar. Sağ taraftaki bu bilgiler.
Tekrar Ctrl B yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası tamamen geniş bir alan oldu ve biz burada ne yapabiliyoruz? Daha sağlıklı, daha rahat bir şekilde burada işlemlerimizi ne yapabiliriz? Burada çok rahat bir şekilde işlemlerimizi yapabiliriz. Bunu tekrar da eski haline döndürmek için arkadaşlar tekrar Ctrl B'ye bir daha basarsak yine eski bir önceki dönemine, durumuna geliyor. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyebiliriz. Klavyeden alt tuşuna basılı tutulduğunda hesap plan listesi ekrandaki kullanım butonlara kısa yol etiketi ekleniyor. Onu da size göstereyim. Şu anda bu şekildeyken arkadaşlar alt tuşuna basıyorsunuz. Alt tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar bakın gördüğünüz buradakinin alt şeyleri geldi. Kısa yol tuşları geldi arkadaşlar. Önceki ve sonraki sayfadan bahsediyor. Bu şu yenile alt artı L, yeni hesap alt artı Y, hesap düzenleme alt artı D, filtre alt artı F, cari hesaptan tanımlar arkadaşlar alt artı C, kullanım alt artı I, rapor alt artı R, silmek arkadaşlar alt artı S, Enter'de detay kısmını artık Enter'a basarsan detaya gidiyor. Bir de şu kısımda da arkadaşlar yukarı ve aşağı ok işaretleri bu ne yapıyor? Tablonun içine gezebileceğimizi gösteriyor. Zaten burayı biliyorsunuz. Bir önceki sayfa, bir sonraki sayfa diye. Buradan ne yapabiliyoruz? Sayfalar arasına geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki zaten bir daha söylediğim gibi alt tuşuna basılı tutarsak bize şuradaki arkadaşlar bak buradaki yenilenin kısa yol tuşunun alt artı L olduğunu, diğerlerini de böyle görüyorsunuz, görebiliyorsunuz. Bir de buradaki en şey Ctrl artı B idi. Ctrl artı B bastığımız zaman arkadaşlar yan taraftaki ve üstteki bar kalkıyor ve geniş bir çalışma alanı elde ediyoruz. Tekrar eskiye dönmek için Ctrl artı B yapabiliyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar biz hesap planı ile ilgili bunları anlattık. Peki muhasebe programında hesap planı oluşturma nasıl oluyor? Onu olmazsa bir sonraki videomuzda size anlatacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler. Tabii ki videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve tabii ki eğer beğeniyorsanız da paylaşmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.